Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. Şimdiden bol şifalar olsun. Bugün başlığınızdan da gördüğünüz gibi aklınızdaki kişinin içerisinde ufak bir pişmanlık oluşmuş mu ve onun hayatı nasıl gidiyor? Ee, buna bakmak istiyorum genel olarak. Bunu e, iki şekilde yapacağız. Öncelikle onun hayatının nasıl gittiğine dair bir soru sorup kartlarımı buna göre açacağım. Sonra onları kapatacağım. Tekrardan bir pişmanlığı sorgulayacağız beraber. Lütfen olabildiğince olumlu enerjilerinizi bana gönderin. Haydi bakalım. <clears throat> Onun hayatı nasıl gidiyormuş? Onun hayatı nasıl gidiyor? Neler yaşıyor? Neler hissediyor? Belki ilişkisi, belki yeni başladığı bir ilişki ya da ne bileyim belki bitirmek üzere olduğu bir ilişki. Her şey olabilir. Tabii ki de sizin bu insanı ne kadar tanıdığınıza da bağlı cevaplarını e, anlamamız. <clears throat> Şimdi ilk videoyu çekerken, az önceki videoyu çekerken enerjim çok daha farklıydı. Şu anda mesela enerjim böyle bir düştü. Sanki niye biliyor musunuz? Çünkü karşınızdaki insanın enerjisine geçtim. O yüzden muhtemelen e, az önceki hislerimin çoğu da fark ettiyseniz zaten e, sizinle ilgili. Tabii ben bu videoları farklı zamanlarda e, yayınlayacağım. Öncelikle onu yayınlayıp sonra bunu yayınlayacağım. Ne zaman izlerseniz o zamana niyet alarak çekiyorum zaten videolarımı mı? <clears throat> Haydi bakalım. Onun hayatı nasıl ilerliyor? Neler yaşıyor? Hmm. Ay sessiz enerjilere büründüm bir anda. İşte duygu geçişi. Görüyorsunuz değil mi? Duygu geçişi bu. Gerçekten bu. Yani bir anda enerji talan olabiliyor. Kim bilir karşınızdaki insanlar artık ne haldeyse bilemedim. Evet, lütfen size gelen bütün e, bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım. Kim için dinliyorsanız e, aklınızdaki kişiyi muhakkak e, gözünüzün önünden götürmeyin. O kişi muhakkak bir yerde kalsın ki enerjisini buraya e, güzel bir şekilde çekebilelim ve aynı zamanda herkese saygım olduğunu bilmenizi istiyorum. Şimdi şu anda çoğunuzun ya aile olarak gördüğü ya da kendi ailesinde yaşadığı çok ciddi, yani böyle aile olarak e, Bir problem var ortada. Aile olarak gördüğü bir insan da olabilir, kendi ailesi de e, olabilir. Sanki böyle hüküm koymak istediği, belki de terk etmek istediği bir alan ya da işte bütün ipleri elinden kaçırdığı, tekrar tutmak istediği ama bunu çok sert bir şekilde yapmak istediği. Belki bir ailenin başında da olabilir. Belki de ne bileyim ona göre yaşadığı aile ortamı ona çok fazla baskın geliyor olabilir artık ya da memnun olmayabilir bazı şeylerden dolayı. Bu yüzden kendi aile içerisinde bir tutarsızlık yaşadığı için şu anda kafası çok farklı yerlere gidiyor. Özellikle işiyle alakalı, işiyle bağlantılı olan insanlar, işiyle alakalı iş, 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 iş. Biraz daha kendini ya e, konum yükseltmeye ya da işte e, daha fazla işine odaklanmaya, kariyerine odaklanmaya, ne bileyim okuluna odaklanmaya, daha çok sanki şu anda gündeminde bir aşktan ziyade, tabii ki sizinle alakalı pişmanlık durumuna da bakacağız bu kartları kapatıp tekrar açtıktan sonra ama e, şu anda bana baskın bir şekilde hayat sıralamasının değiştiğini gösteriyor. Şu anda hayatında koptu kopacak ya da çok baskınlık gerçekleştirmek istediği ama artık yorulduğu bir e, aile hayatı ya da sorumluluk e, geliştirdiği bir, nasıl diyeyim, aile olarak gördüğü arkadaşı, arkadaşları, yani birazcık daha böyle sanki omuzuna e, yük yüklenmiş gibi gördüm. Ve çok kuvvetle muhtemeldir ki sağlığıyla ilgili problem yaşıyorsa şu anda daha fazla yaşıyor. Ya da sağlığıyla ilgili özellikle <clears throat> hem psikolojik olarak hem de e, nasıl diyeyim, bedensel olarak bu rahatsızlığı hissettiği bir süreçte. Bu arada tabii ki de aile bireylerinden hasta olan bir insan da e, olabilir. Ama ben aynı zamanda bu insanın kendi ailesinde affedemediği ya da <clears throat> az önceki videoyu çekerken bir kere bile öksürmedim. Enerjilerim olumsuza düştü. Ben öksürüyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şaka gibi gerçekten. Enerjinin etkisini görün diye söylüyorum sadece. Burada affedemediği bir insan, e, bak şöyle bir süreçte de olabilir. Belki geçmişte kaybettiği, ne bileyim anne olur, baba olur, e, ya ne bileyim kardeş olur. Ama belki onun affedemediği bir e, insanla da alakalı bir durum var. Bu kişi hayatta ya da değil. Şu an onu göremiyorum ama e, onun uyum sağlamış olduğu bir insanlığı kaybetmesi, kaybetmiş olduğu bir insanın psikolojisi şu süreçte de gündemde olabilir. Sanki ona destek olmayan ya da işte destek oluyormuş gibi durup aslında belki de destek olmayan, e, onu bir türlü çözemediğini düşündüğü bir e, <clears throat> Bir kişi ya da kişilerden e, aslında bahsediyorum. Ki burada korumak istiyor aslında. Hem elindekileri korumak istiyor, e, hem duygularını düzenlemeye çalışıyor. Kendini daha baskın bir şekilde işe vermiş ama e, muhtemelen ya e, paraya ya da kariyerine çok düşkün bir insan da olabilir. Çok göz önünde olan bir e, kişi de olabilir. <clears throat> Çok özür dilerim. Sinirleneceğim şimdi. Kendi boğazımı şu an çıkarıp atmak istiyorum. Yani neyse, devam ediyorum. Ama tamamen şu insanların olumsuz enerjisinden yani görüyorsunuz değil mi? Neler, nelere maruz kaldığımızı görüyor musunuz? Yani bu gerçekten e, asla kolay olamaz. Gerçekten enerjiye girmek, gerçek manada girmek asla kolay olamaz. <clears throat> Ve şöyle e, bir yerden mutlu olduğu bir nokta var. O da şu. <clears throat> Onu mutlu eden ya da gerçekten kafasının çok fazla uyuştuğu bir insan da var burada. Bunu illa karşı cins ya da işte tercihine göre artık neyse aldatmakmış, işte farklı bir kişiymiş vesaire falan olarak e, algılamayalım. Gerçekten kafasını dağıtmasına müsaade eden, o elektriğini atmasını e, atmasını sağlayan bir e, kişi görünüyor hayatında şu anda. Çoğunun e, aslında köstek olan noktalar da var. Demek ki destek olan noktalarla bir şekilde idare etmeye çalışıyorlar. Ama tam şu noktada sanki ya sizi tanıyan biri ya da ortak tanıdığınız biri belki artık size açılması ya da size dönmesiyle alakalı farklı bir farklı bir ortamda e, yaratmaya çalışıyor olabilir. E, çünkü böyle bir süreçteyken belki size ihtiyaç duyduğunu dile getirmiş olabilir ya da işte sizinle alakalı bir durumdan sonra bunları yaşaması belki de e, sizin enerjiniz olduğunu hissediyor olabilir. Sizin olumsuz enerjinizi his, e, çektiğini, olumsuz enerjinizi çektiğini hissediyor e, olabilir. Ama kendini çok dik tutmaya çalışıyor. Çünkü hayatta kendini dik tutmaya alışmış bir insan ya da kendi düşüncesine, kendi bildiği doğruların arkasından gitmeye çok e, alışmış da bir kişiden bahsediyorum. Bakın birçok hayalin içinde dönüp duran bir insan var. E, daha çok düşünüp uygulamayan, uygulamaya geçmeyen, o aksiyonu almayan, e, kafasında soruları biriktirip bir anda sormak isteyen bir anlık bir e, enerjide gördüm karşınızdaki e, kişiyi açıkçası. O yüzden ne söylenene değil, kendi ne hissettiğine de çok önem veriyor aslında. Ama burada bu kişi onun için çok değerli. Bak bilmiyorum, annesi olabilir, kardeşi olabilir, çok çok yakın bir arkadaşı e, olabilir. Ama aynı zamanda tabii ki flörtü de e, olabilir bu kişi. Ama nedense ben çok kuvvetli bir bağ hissetmedim. E, çok kuvvetli bir bağlılık hissetmedim. Eğer flört veya sevgili gibi bir şeyse bu, enerjisini dağıtmasıyla alakalı çok yardımcı oluyor. Ee, Burada da sanki kendine yönlendirmeye çalışıyor olabilir. Yani e, ona çok fazla uyum sağlayıp ona çok şey vaat etmeye çalışıyor olabilir bu süreçte. Ama dediğim gibi e, bana baskın bir biçimde eğer hayatında kimse yoksa bu çok sevdiği bir insan ve belki sizden haberdar olan bir insan bile e, olabilir. Yani e, bu, bu esnalarda e, bilmiyorum, belki çocuğu vardır ya da işte bunu şey de yapabiliriz, şey olarak da algılayabiliriz. Hani belki kendisi birazcık daha böyle e, çocuksu enerjilerde olup biraz daha sevgi ve şefkate ihtiyaç duyduğu e, bu süreçte kendi kendini de e, aslında bazı şeylerle tatmin etmeye çalışıyormuş gibi e, gördüm bu kişiyi. Ne kadar böyle duvar varsa aslında o duvarlar çok e, yumuşak bir, nasıl diyeyim, plastik gibi bir şey yani, hani bir şey batırsanız sanki böyle yırtılıp e, kırılacak gibi de bir enerji var. Aslında bakın az önce çekerken, az önceki videoyu çekerken de bu enerjiyi hisset, hissetmiştim. Sizin bazı şeyleri iteklemeniz bekleniyor olabilir ama her zaman itekleyemezsiniz. Hatta hiç iteklemeyin. Olması gereken noktada bırakın karşınızdaki insan zaten ee, eğer kadersel süreçte de varsa muhakkak gelecektir. Ee, yani birazcık daha belki kültür farklılığı yaşıyor olabilirsiniz bu kişiyle ya da yetiştiğiniz ortam, yetiştiğiniz koşullar çok farklı olabilir. Yaş farkınız olabilir her şeyden önce. Ee, bu tabii ki medeni durum farklılığına da e, dahil oluyor ama nasıl diyeyim, sizin enerjinizi burada şu şekilde e, görüyorum. Yabancı olduğu hayat enerjisine bu insan sizinle daha çok yakınlaşmış ama e, özgürlüğünün çok kısıtlanacağını ya da mevcuttaki durumunu kaybedeceğine inanması da e, maalesef e, taraflı bir şekilde ilerlemesine sebebiyet vermiş olabilir. Bakın ilişkilerinizi bilemem. Bütün ilişki, ilişki tarzlarına göre yorumlamak çok kafa karıştırıcı olabilir. O yüzden nasıl bir ilişki yaşadıysanız ya da yaşamadıysanız bütün cümleleri kendi ilişkinize göre yorumlamanız daha iyi anlamanıza, daha iyi idrak etmenize vesile olacaktır. Bunu sağlayacaktır. Kendi içine çekildiği, bu süreçte en eksik kaldığı nokta gerçekten sevgi. Şu anda e, gerçek sevginin içten içe e, istendiğini e, ve nasıl diyeyim, ya muhtemelen çok örnek var bu insanın çevresinde ya da ne bileyim çok e, rakip mi diyeyim? Yani böyle bir şeyde güçlü kalmak zorunda ya da bunu kalmayı, güçlü kalmayı öğrenmiş ve o yüzden sevgi kavramına kendi kendine uzaklaşmış ya da aklı başında davranmaya çalışıp ama bir yandan da içindeki o bebeği sanki atamıyormuş çasına bir enerji var. Şimdi buradaki e, amacı ne? <clears throat> Yani e, ooo bir dakika, kendini attı. Buradaki amacı ne? Yani bu kadar senin kalıbın nedir dediğim zaman gerçekten aslında tam olarak söylediğimiz gibi küçük yaşta e, çok farklı yetişmiş olabilir, çok baskın yetişmiş olabilir. Küçük yaşta bir işe başlamış olabilir. Yani şu anda aslında çok fazla geçmiş travmalarıyla alakalı gündem olduğunu e, hissediyorum. Yani bir otoritenin batışı, bir otoriteyle alakalı psikolojik travma olması ve bunun şu anda gündeme gelip şifalanma sürecinde de e, olduğunu hissediyorum aynı zamanda. Ama baskın bir şekilde o, yani nasıl diyeyim? Yani bu bir, nasıl diyeyim size, baba kaybı olabilir. Bilemiyorum tabii ki. Ya da kaybedilmiş bir babanın şu anki süreçte suç, nasıl diyeyim? Kaybedilmiş bir babanın şu anki süreçte suçlanması gibi. Ya da ne bileyim e, ya bir birilerini suçlamak gibi bir durum yaşıyor şu anda e, hayatında. Yani şu an hayatındaki birinin çok bir önemi olduğunu hissetmedim açıkçası. E, yani <clears throat> böyle bir sorumlulukları atıp çıkarma isteği var sanki ve e, buna kendince inandırılmak isteniyormuş gibi. Yani hani sen beni inandırabilirsin de demeye çalışıyor aslında burada ama biz yani yapacak bir şey yok. Büyüyeceksin artık. Hiçbir kimse sana her zaman pohpohlamak zorunda değil. Kusura bakma yani, anlatabiliyor muyum? Yanlış mı düşünüyorum? Yani önce ben. <clears throat> Bu arada karma yaşadığınızı hissediyorsanız, karmik partnerlik yaşadığınızı ya da yaşamış olduğunuzu hissediyorsanız karma şifası için e, ulaşabilirsiniz. Ulaşmak istiyorum diye yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü burası çok baskın bir şekilde karmik etkilere beni tabii daha çok itti ister istemez. Şu anda çok psikolojik bir süreç. Belki ortaklarla e, alakalı problem, ne bileyim e, çalıştığı yerle alakalı düzeltmeler, bir takım düzenlemeler, ne bileyim yani bu böyle en ufak bir şeye kafasını taktığı bu süreçte gerçekten arınmakta çok zorlandığı e, bir zaman dilimi geçiriyor aslında. Hani arınmaktan, arınmak şu anda onun için çok zormuş gibi. Bu yüzden aslında tam olarak da kalbini açmaya ihtiyacı olabilir. Tam <clears throat> burada e, Bir rahatlama, bir nefes alma, bir temizlenme, arın o kadar böyle ihtiyacı var ki. Yani ne bileyim, e, omuz ağrısı, bak tabii bu sizde de olabilir. Omuz, e, ense, e, biraz daha böyle kafa bölgesinde, alın değil ya da baş değil de daha böyle kafa bölgesinde ya da sırt bölgesinde ağrılar gelip gidiyor olabilir. Özellikle bunu tabii karşınızdaki insandan e, hissettim ama yani burada şöyle, e, bu hareketsiz enerjiler e, <clears throat> biraz daha kendine olan inancından, belki de e, mutlu olacağına dair eminliğinden, e, artık manipüle etmek yerine daha farklı davranmaya e, iten bir enerji var ya sanki burada. Yani böyle bu, bunlar bir sanki böyle bir harekete geçecek. Ve bu harekete geçebilmesi için gerçekten yaşamış olduğu şu süreç de tabii ki de çok çok önemli. Bazı şeylerin kıymetini ben çok derin ve farklı bir şekilde idrak etmeye başlamış olduğunu hissettim. Şimdi şeye bakalım, pişmanlığa bakalım. Pişmanlık, yani böyle ufak da olsa bir pişmanlık var mıymış? Bir e, buna bakalım. <clears throat> Bu arada umarım izlenmeler artık düzelir. Ee, yani artık video çekeyim mi çekmeyeyim mi konusunda çok gelgitler yaşıyorum çünkü. Ee, gerçi hiç bırakacak gibi de değilim ama <clears throat> olsun yine de. Yine de olsun. Aslında şuradan çekelim ya. <clears throat> Bundan da alalım. Neyse almayalım daha, yeter bu kadar. <clears throat> <clears throat> Yani tabii ki bence de artık ama neyse. Şimdi <clears throat> bu açtığım enerjiler şunun cevabı olacak. Bakın söylüyorum. Deste seç değil. Lütfen yanlış anlamayın. Şu anda e, az önce sorduğumuz soru farklı bir soru. Şu anda farklı bir soru soruyoruz. İçerisindeki pişmanlığı birazcık e, sorgulayacağız. Şimdi bu aslında kadersel süreçte olan, olması gereken bir durum zaten. Yani e, tam manasıyla büyük bir pişmanlık mı tabii ki yorumlayınca hissedeceğim. Şu anda net bir şey hissedemedim ama bu sanki böyle <clears throat> bu insanın aklına çok fazla gelip gidiyorsunuz. Özellikle ortak paylaşımda bulunduğunuz alan ya da ne bileyim onu size hatırlatan bir kurum, bir alan, bir koku, bir müzik, bir yemek, yani ne bileyim e, ya da size benzettiği birinin haya, e, hayatında olması, işte ne bileyim abladır, işte yani size benzeyen bir şeyler var. Sizi çok fazla bu insana iten şey var. Yani bu e, kısır döngü şeklinde e, bu insanla bitirip barışmış ya da işte enerjinizi ona bir bağlayıp bir geri çekiyorsanız eğer ki, yani bunu daha doğrusu yap, yapıyorsanız, yapmışsanız <clears throat> baskın bir şekilde şöyle bir içsel gerçek var. Sizin, bakın erkek ya da kadınsınız hiç fark etmez. Herkese saygım var. Hislerine, düşüncelerine, yönelimlerine. Sizin etkiniz, sizin cazibeniz ya da işte sizin sevebilmeniz, sizin yaydığınız enerji, sizin auranız, sizin belki ona dayanabilme gücünüz, onun hissettiği kadarından daha fazlasınız. Ve o da bunun farkında. Yani şimdi <clears throat> şöyle ki kendini ne kadar sessiz tutuyorsa içine bir o kadar eğiliyor. Yani enerjisini koparması için e, sizden burada nasıl diyeyim, aslında sistemin onu bırakması lazım ya da ne bileyim yaşadığınız şeye göre bunun adını ilahi adalet olarak da değiştirebiliriz. E, ama burada <coughs> sizin farklılığınızın farkında olan bir insan var. Ne kadar farklı olduğunuzu fark eden bir insan var. Onun için keşfedilmeye çok açıksınız. Bu yüzden aslında tam manasıyla bir pişmanlık değil de aklın bir yerinde gerçekten kalmak, sürekli gel git bir bumerang halinde bir gel git haliniz var sanki. Ama <clears throat> aynı zamanda e, Ya hayat bu insanı egolu olmaya itmiş olabilir. Gerçekten egoist bir kişi e, olabilir. Belki de bu olmazsa yaşayamayacak bir insan var karşınızda. Kendi kendine olan bağlılığı olmasa sanki yaşayamayacak bir insandan bahsediyorum. Yani işte ben tam da <clears throat> bu enerjilerden çok tiksiniyorum. Yani böyle belki de sizinle tamamlanabileceğini hissedip onun sonrasında bir inat uğruna ya da bir ego uğruna, ne bileyim farklı bir heves uğruna değişip dönüşmüş bir insan varsa bir kere zaten zafer ne olursa olsun sizin, onu sakın unutmayın. Yani <clears throat> nasıl diyeyim size, tam olarak sizinle şu anda iletişimde olmuyor olması, yani iletişimde bulunmamanız aslında onun birazcık daha içindeki o içten içe evet pişmanlık, şu an hissettim. İçten içe evet pişmanlık ama kendi hayatındaki koşullar, kendi hayatındaki koşullar, işte <clears throat> kendine verdiği sözler, hep kendisiyle alakalı bütün sözler, yani nasıl diyeyim, birbirinizle hem aynısınız hem de farklısınız. Sanki böyle bir kırmızı elma ile bir yeşil elmayı yarı yarıya bölüp bu ikisini birleştirmişler e, gibi bir his. Ne kadar inanmasam da aslında bir o kadar da e, ben ne kadar iste, istemiş olduğumu ya da e, belki yaptığımdan, belki sözlerimden, belki bana vaat edilmiş bir insanın, belki bulunmaz bir Hint kumaşının e, canını yaktığım ya da işte görmediğim, konuşmadığım gerçeğini kabul ediyorum. <clears throat> İşte benim için bu nokta harika bir nokta. Sizin böyle bir noktada görünüyor olmanız benim hoşuma gider tabii ki. Ama e, burada istediğimiz kadar güzel şeyler konuşalım. E, hiçbir önemi yok. Adım gelmediği müddetçe her şey çöp ya. Hani burada çok güzel rahatlarız, ederiz işte. Yeri geldiği zaman kötü konuşuruz, yeri geldiği zaman güzel konuşuruz. Bundan zevk alırız ama en büyük gerçek de bu insanlardan yana bir şey gelmesi. Anlatabiliyor muyum? Ama kendinize buna odaklamanızı istemiyorum ben. Kendiniz, kendi gerçeğinizi kendiniz yazın birazcık. Biraz kendinizi yaşayın. Kendi kendinizi e, inşa edin e, istiyorum. Kendi kendini kandırsın e, bu insan bir müddet daha. Ama onun omuzunda çok büyük bir yüksünüz. Yani olsanız da yüksünüz, olmasanız da yüksünüz. Onun için bir engelsiniz. Nereden baksanız bir engel. Olsanız da engelsiniz, olmasanız da. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kişi kendini analiz etmiş bir insan ama buna göre davranamayan bir kişi. Akıllı ama aynı zamanda böyle beyni sanki yarım gibi bir enerji de aldım burada. Yani hmm, nasıl diyeyim? Onun için çok farklı bir enerjide olduğunuzu hiçbir zaman unutmayın bence. Özellikle gerçekten gerçek duyguları hissedenler e, için bunu söylüyorum. Ama e, bu insanın nasıl diyeyim sadeleştirebilecek olduğunuzu fark ettiği için e, daha farklı ya da işte ilişkiye daha çok belki kıymet verebilecek ya da onun enerjisini değiştirebileceğiniz, değiştirebileceğinize çok fazla inandığı için belki de kendi gerçeğiyle kendi yüzleşmekten aslında sizinle bir araya gelmekten evet korkuyor olabilir. O yüzden kendi kendine zaman kazanmaya çalıştığını da fark ediyorum ama şunu unutmayın. Her şey olması gerekene varır. Bu bir gerçektir ve asla değişmeyecek. Hepinize bol şifalar olsun. Bana ulaşmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı lütfen unutmayın. E, tabii ki isterseniz. E, ve beğendiyseniz beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. E, yorumlarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.